Sağlık haberi yok mu bugün diye soranlar var, olmaz mı? Hem sağlık hem estetik. Biz erkekler için çok ciddi bir problem özellikle. Saçlar önce yanlardan, bazen arkadan tepeden dökülmeye başlar. Her sabah aynaya baktığınızda biraz daha az saçınız olduğunu fark edersiniz. Üzülmeyiniz. Bunun da çaresi var. Başarılı operasyonlar var. Saç simülasyonu diye bir şey var. Mesela muhabirimiz anlatacak şimdi bize.
Türkiye'de ilk, dünyada 5 yıldır on binlerce kişi tarafından uygulanıyor.
İşlemin adı saç simülasyonu. Türkiye'de bir ilk menajer Erhan Arı'ya eğitmen Burcu Erol uyguladı. Yalnızca biz değil, odadaki tüm telefonlar kayıttaydı.
Biz de hocamızı çekiyoruz.
Salonunuz mu var?
Salonum yok, kişisel yapacağım.
Arkadaş torpili.
Arkadaş torpilinden çekiyorum.
Sonrası.
<laughs> Öncesi sonrası.
Size nasıl geldi saç simülasyonu ya? Erhan sen ne yapıyorsun demedi mi?
Dedim, dedim yapmayalım dedim ama. <laughs>
Yarım saatte tamamen kişiyi kellikten kurtaran, orada saç varmış birebir görüntüsünü sağladığımız bir işlem.
Efendim saç aşısını duyduk, mezoterapiyi duyduk, saç ekimini duyduk da saç simülasyonunu biz de ilk defa duyuyoruz. Çok merak ettik.
Olsun. Bakalım sonucu hep birlikte göreceğiz inşallah. Ortaya güzel bir şey çıkar. Çıkmazsa yandım. Kafamı kes at.
İster erkek ister kadın saçsızlık korkusu yaşayanların imdadına şimdi saç simülasyonu yetişiyor. Simülasyon sistemi bir tür dövme ama bunu özel bir cihaz vasıtasıyla kıl kökü görünümünde yapıyor. İşlem uygulama yapılacak bölgeye uyuşturucu krem sürülmesiyle başlıyor. Uyuşma gerçekleştikten sonra herkesin yüz şekline göre simülasyonu yapılacak alan belirleniyor. Saç rengine göre boya karıştırılıyor ve başlanıyor uygulama.
Önce beyefendinin saç tonuna birebir uygun olacak şekilde 9 tane boyamız vardı. Onlardan 2 tanesini seçtik, karıştırdık. Çünkü Erhan Bey'in hafif kırlaşmaları da var. Tek başına siyah renk almamız yeterli olmayacaktı. O kırlaşmayı sağlayabilmek için içine gerekli boya karışımını yaptık. Boyamızı uygulayacağımız alana tatbik ettik ve bu özel patentli roller sistem sayesinde boyayı cilt altına bir saniyede 112 tane kıl kökü açacak şekilde vermeye başladık.
Uygulama saçsız alanın büyüklüğüne göre yarım saatle 45 dakika arasında sürüyor.
Günümüzde artık özellikle beylerin 40 yaşından sonra %60'ında az ya da çok kelleşme problemi var. Keza bayanlarda da hormonal faktörler, çevresel faktörler. Dolayısıyla bay bayan saçının seyrelmesinden, kelleşmeden sıkıntı duyan herkes.
Alopesi hastaları, saçını tamamen kaybetmiş olan kişiler, kemoterapi gören kanser hastalarımız, onlar için de bu çok önemli bir moral kaynağı olmuş oluyor.
Ya nasıl?
Çok güzel oluyor.
Beğendiniz mi?
Evet.
Aldınız mı ince tüyoları?
Aynen öyle.
Uygulayabilecek misiniz?
Tabii ki en kısa zamanda, hatta gider gitmez. Evet. <laughs> Eşimde uygulayacağım ilk başta.
Aa, evet. Bu da mı saç yok?
Yok.
Büyükşehir stresi, yaşam şartları, yanlış beslenme sonucu dökülen saçları simülasyon çıkartmasa da varmış gibi görüntü oluşturuyor.
Saçlı halimden daha yakışıklı olduğumu iddia edebilirim.
Hanımefendi diyor ki saç bir erkeğin zenginliği, beyefendi diyor ki ben böyle daha yakışıklıyım.
Önemli olan onun kendini nasıl mutlu hissettiği. Biz kişilerin kendini mutlu hissetmesi için varız.
Uygulama bitiminden 2 saat sonradan itibaren hasta duş alabiliyor ve günlük hayatına kaldığı yerden hiçbir şey olmamış gibi devam edebiliyor. Genetik mi?
Ben genetik olduğuna inanıyorum bunun. Çok çünkü önlemini alma amaçlı yağlar olsun, şampuanlar olsun çok araştırdık, çok kullandık ama genetikse önüne geçilemiyor. Hücreler öldüyse tekrar yerine getiremiyorsunuz. Artık ben de pes ettim. Bu halimi kabullenmeye çalışıyorum.
İlk etapta kırmızı gözükse de o kırmızılık geçtikten sonra bu hali alıyor. 5 yılda kalıcılık sağlıyor.
Önemli olan ruh sağlığı. Kendinizi nasıl iyi hissettiğiniz önemli. Özellikle 40